Kur'an'da evlilik çağından bahsedilir. Yani bir kadının, bir erkeğin evlenmesi için ayetler vardır. Ve Nisa suresinin 6. ayetinde bir kız çocuğunun evlenmesi için bir rüşt ve bedeni olgunluktan bahsediyor. Yani hem akli hem bedeni olgunluktan bahsediyor. Ama kimi Müslümanlar çocuk evliliğini savunmuşlardır. Ve ilginçtir, şey derler, yani herkes bunu savunmuştur derler. Hayır. Bakın burada örneğini vereceğim kişi Ebu Bekir el-Esam adlı bir İslam bilgini çocuk evliliğinin haram olduğunu söylüyor. Evvela akli delillerini söylüyor. Diyor ki ya çocuk ve evlilik bir araya gelemez iki kavramdır zaten. Yani çocuk ve evlilik diye bir şey olmaz. Yani çocukların cinselliği diye bir şey olmaz. Kaldı ki der evvela akli delillerin, bir de yani bir kişinin yaptığı akit bir başka kişiye yüklenemez. Yani siz bir akit yapıyorsunuz dedesi, dayısı olarak. O kız çocuğu bunun sonucunu çekiyor. Diyor ki böyle bir akit geçerli olmaz. O çocuk yapmadı o akti. Ve en son Kur'an'ı delili söylüyor. Nisa suresinde eğer evlilik çağı diye bir kavram olmayacak olsaydı Allah bu rüşt çağından, evlilik çağından bahsetmezdi diyor. Ve söylediği şey şu, Esam Arapçada sağır demek. Esam sağır olduğu için Ayşe rivayetini duymamış, Hazreti Ayşe rivayetini. Halbuki kabul etmiyor.